Transfer piyasasının her geçen gün daha da uçuşa geçtiğini söylememiz yanlış olmaz. Çünkü geçmişte kırk milyon euro ve üzeri bonservis ücretleri sadece belli süperstarlara ödeniyorken günümüzde o para sıradan oyuncular için bile ödenir durumda. Kimi futbol severler günümüzdeki transfer piyasasını şişirilmiş futbolcu değerlerine bağlarken, kimileri de gelişen futbol ekonomisi sebebiyle transfer piyasasının enflasyondan etkilenmesine bağlıyor. Peki geçmişte şimdiki değerlerinin bir hayli altında olan futbolcu piyasası ve transfer ücretleri yaşanan belli dönüm noktalarıyla nasıl uçuşa geçti? Gelin hep birlikte bakalım. Bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Futbol tarihindeki ilk transfer yüz pound'a mal olmuşken bu piyasa ilk milyonluk transferini bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Nottingham Forest'ın Detroit Express'te oynayan Trevor Francis için ödediği bir milyon euro ile görmüştü. Tabii ki bu tarihten günümüze kadar devasa bir şekilde artan futbol piyasasıyla artık bu paralar oldukça komik gelebilir size. Futbol piyasasının büyümesinin ilk fitili bin dokuz yüz doksan iki yılında Premier Lig'in kurularak elli milyonluk rekor bir yayın ihalesi anlaşmasıyla atıldı diyebiliriz. Çünkü daha önce hiç görülmemiş bir ücrete yapılan bu anlaşma Avrupa'nın diğer büyük liglerinin de artık aynı standartlarda anlaşmalar yapmasına neden olacaktı. Yayın gelirleri arttıkça da haliyle de kulüplerin gelirleri arttı ve en iyi oyuncular yüksek bedellerle transfer edilmeye başlandı. Artan gelirlerle ve transferlerle birlikte bin dokuz yüz doksan ve iki bin yılı arasında tamı tamına on kez transfer rekoru gördük. Ancak transfer piyasasında işin yavaş yavaş çığırından çıkmaya başladığı tarih iki bin bir yılı diyebiliriz. Takvimler iki bin bir yazını gösterdiğinde Los Galacticos projesi için Real Madrid'in başkanlığına geçen Florentino Perez, Juventus'tan Fransız futbolcu Zinedine Zidane'ı tamı tamına yetmiş yedi milyon euroya transfer etmişti. O dönem için bu paranın nasıl ütopik olduğuna şöyle örnek verelim. Real Madrid'in o dönemki gelirlerinin dörtte biriydi bu ücret. Aslında oldukça risk barındıran bir anlaşma yani. Bu ütopik transferin ardından iki bin üç yılının Haziran ayında Rus milyarder Abramovich'in Chelsea'yi satın alması ise piyasanın daha da yükselmesine neden oldu. Bu birliktelik beraberinde transfer rekorları getirmese de futbolcu piyasasını yükseltmeye devam etti. iki bin bir ile iki bin dokuz yılları arasında her ne kadar transfer piyasası artık iyiden iyiye yükselip yirmi milyon eurolar, kırk milyon eurolar herkese normal gelmeye başlasa da iki bin dokuz yılında Portekizli futbolcu Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid'e doksan dört milyon euroya katılması sekiz yılın ardından aynı takımın kırdığı başka bir rekordu. Ki Los Galacticos Portekizli futbolcunun ardından iki bin on üç yılında Gareth Bale'i yüz bir milyon euroya transfer ederek rekorunu geliştirmeye devam etti. Bununla da birlikte son beş transfer rekorunun sahibi oldular. Bahsettiğimiz tüm bu transferler uzun aralıklı süreler içerisinde gerçekleşen ve piyasaya belki de aşırı etki etmeyen hamlelerdi. Çünkü seksen, doksan ve yüz milyon euroları hala daha her futbolcu için konuşamıyorduk. Ancak iki bin on altı yılına geldiğimizde Manchester United'ın eski futbolcusu Paul Pogba'yı yüz beş milyon euroya transfer etmesi günümüze kadar olan yüksek bedelli bir transfer sarmalı yarattı.
O tarihten sonra genç futbolcular için en düşük rakamlar otuz, kırk, elli milyon eurolar olmuşken, olmuş ve kendini göstermiş oyuncuların fiyatları yetmiş seksen milyon eurolarda gezdi. Zaten Paul Pogba transferinin başlattığı bu hareket iki bin on yedi yılında Neymar'ın iki yüz yirmi iki milyon euroya Paris Saint-Germain'e transferiyle en yüksek seviyesini gördü. Bu para o gün için nasıl absürt şöyle bahsedebiliriz. iki bin on üç yılında Neymar kırk dokuz milyon sterlin gibi makul bir ücrete Barcelona'ya transfer olurken İspanyol ekibi tabiri caizse futbolcuya kimse sulanmasın diye iki yüz yirmi iki milyon euroluk bir serbest kalma bedeli eklemişti. Brezilyalı futbolcu transferinin ardından Barça'da geçen üç yıllık süreçte müthiş bir gelişim gösterip dünyanın en iyi futbolcularından biri olmuşken hala daha serbest kalma bedeli olan iki yüz yirmi iki milyon euronun kimse tarafından verilebileceği tahmin edilemiyordu. Ancak hesaba katılmayan bir kulüp vardı. Katarların sahip olduğu ve neredeyse sınırsız maddi imkanı sahip olan Paris Saint-Germain. iki bin on yedi yılında Paris Saint-Germain Başkanı Nasser El Khelaifi, Brezilyalı futbolcunun iki yüz yirmi iki milyon euroluk serbest kalma bedelini ödedi ve açık ara bir şekilde transfer rekoru kırarak futbolcuyu transfer etti. Neymar'ın Paris Saint-Germain'e transferiyle birlikte aynı yıl transfer rekoru ikiye katlandı. Öyle düşünün. Kulüp her ne kadar dönemin en iyi futbolcularından birini kadrosuna katsa da fahiş fiyata yapılan bu transfer transfer piyasasının tamamen dengesizleşmesine olanak sağladı. Neymar'ı kaybetmesinin hemen ardından Barcelona'nın yaptığı ve asla o paraları etmeyecek Ousmane Dembele'nin yüz beş milyon euroya ve kısa süre sonra yapılan yüz yirmi milyon euroya Coutinho transferleri piyasanın tamamen raydan çıkmasını sağladı. Her iki oyuncuya da verilen paralar sayesinde Barcelona Neymar'dan kazandığı iki yüz yirmi milyon euroyu altı ay gibi kısa bir süre içerisinde bitirdi. Neymar'ın iki yüz yirmi iki, Coutinho'nun yüz yirmi, Dembele'nin yüz beş milyon euroya gittiği bir ortamda artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Mesela Mbappe'nin yüz seksen milyon euroya Paris Saint-Germain'e katılması, Benfica'da gerçek anlamda doğru düzgün bir sezon oynamayan Joao Felix'in yüz yirmi altı milyon euroya Atletico Madrid'e gitmesi, Griezmann'ın yüz yirmi milyon euroya Barcelona'ya gitmesi, Aston Villa'lı Grealish'in yine yüz yirmi milyon euroya Manchester City'ye gitmesi piyasanın nasıl şişirildiğinin kanıtıydı. Hatta aynı dönem Messi'nin üç yüz milyon sterline Manchester City'ye gideceği bile konuşuluyordu. Ancak bu gerçekleşmedi. Sadece yapılan transferler değil, aynı dönem Premier Lig'in yaptığı bir nokta yedi milyar euroluk televizyon anlaşması da piyasanın bozulmasına neden olan etkenlerden oldu. Çünkü o günden sonra ada futbolu adeta kendi transfer piyasasını yarattı. Kafasını kaldıran bir İngiliz futbolcunun değeri elli milyon poundlardan başlıyordu. Harry Maguire'ın seksen beş milyon euroya transfer yapabildiği bir ligden bahsediyoruz. Üstelik burada mücadele eden bir takım, yıldız bir futbolcuya ederinden fazla fiyat verip elinizden alabiliyordu. İngiliz futbolcularının değerlerinin nasıl şişirildiğinden bahsetmiyorum bile. Geçiyoruz transfer piyasasını etkileyen son nedeni. Suudi Arabistan Pro Ligi. Prens Salman'ın projesiyle ülkeye birçok yıldızı çekmek isteyen Suudi Arabistan Ligi, sadece geçtiğimiz sezon yaptığı transfer hamleleri sayesinde bir milyar euroya yakın para harcadı. Bundan önce kırk yedi milyon euro transfer harcaması yapmış bir ligden bahsediyoruz. Futbol piyasasıyla nasıl oynadıklarını buradan görebilirsiniz. Böyle bir ligin kalitesi belli olduğu için futbolcuları oraya sadece projeyle ikna edemezsiniz. Tabii ki de çok daha yüksek paralar teklif etmeniz gerekiyor. Ortalama olarak geçtiğimiz yıl Avrupa'dan Suudi Arabistan'a giden bir futbolcuya en az yirmi beş milyon euro verilmiş.
Genel olarak en vasat yeteneklere bile her zamankinden daha yüksek fiyat etiketleri yapıştırılması çok daha yaygın hale geldi. İşte yapılan tüm bu hamleler de transfer piyasasının günümüzde enteresan şişiklikte bir hale gelmesine neden oldu. Her ne kadar UEFA bu absürt harcamaların önüne geçmek için finansal fair play kuralını uyguluyoruz dese de Arap sermayesi ve büyük harcama yapan kulüplerin canı asla yanmadı. Sadece lobisi az olan kulüpler bu cezadan etkilendiler. İkinci bölüme geçmeden hemen önce sizce tarihin en büyük transfer kazığı hangisiydi? Cevabınızı yorumlarda bekliyorum. Bonservis ücretleriyle transfer piyasasının nasıl yükseldiğinden bahsettik. Ancak bu şişkinlik sadece oyuncuların transfer bedelleriyle ilgili değil, birçok farklı etken de var. Oyuncu değerlerinin yükselmesi futbol endüstrisinin gelişimi ve kulüplerin artık daha fazla gelir elde etmesiyle de ilgili. Öncelikle bahsetmemiz gerekiyor ki iki bin on üç yılından sonra futbol endüstrisi günümüze kadar olan süreçte tamı tamına yüzde yüz on altı oranında büyüdü. Zaten bu da demek oluyor ki futbolcu transferlerindeki artış çok normal. Çünkü bu oyun artık çok çok büyük bir endüstri. Bu gelir artışının en büyük sebebi T V yayın hakları anlaşmaları. Futbolda bir yılda dönen paralar artık iki milyar euroyu aşmış durumda. Pastadaki en büyük payı ise neredeyse yüzde ellilik bir kısma sahip beş büyük ligler alıyor. Bu konuda öncü İngiltere Premier Ligi. Premier Lig bin dokuz yüz doksan yedi yılında yaptığı yüz seksen milyon euroluk dönemine göre dev yayın anlaşmasıyla diğer liglere devasa yayın ücretleri için ön ayak oldu. iki bin on üç yılında yaptığı bir milyarlık anlaşma ise artık birçok ligin milyarlık anlaşmalar yapmasına öncülük etti. Şu anda Bundesliga, Serie A ve La Liga bir milyar euroyu aşkın yıllık yayın gelirleri elde ediyorlar. Zaten o liglerde mücadele eden takımlar da Avrupa futbolunun tek hakimi. Gelirler konusunda ise zirvede bulunuyorlar. Futbolda T V yayın hakları özellikle pandemi dönemine kadar ciddi bir şekilde artmaya devam ederken pandemi sürecinde biraz sekteye uğradı. Ancak bu süreç sonrasında ise artış eskisi gibi devam ediyor. Takımların gelir kalemlerinden olan maç günü satışları ve ticari satışlar her yıl aşırı değişkenlik göstermezken futbolcu satışları ve T V gelirleri büyük değişkenlik gösterebiliyor. Aslında kulüplerin risk alıp yaptığı yüksek bedelli transfer harcamalarının en büyük nedeni popüler bir futbolcunun artık hem satış hem de gelir anlamında size müthiş bir katkı sağlaması diyebiliriz. Mesela Ronaldo iki bin on dokuz yılında yüz beş milyon pound'a Juventus'a katıldığında Juventus sadece bir gün içerisinde oyuncunun forma satışından altmış milyon pound'a yakın gelir elde etti. Bu da neredeyse oyuncunun transfer ücretinin yarısından fazlası. Bunun yanı sıra aldığınız futbolcunun sizde göstereceği performansla büyük başarılara imza attırması durumu da var. Hele ki Şampiyonlar Ligi'nde sizi başarıya sürüklüyorsa oradan elde ettiğiniz gelirlerle gözünüz verilen bonservisi pek görmeyebilir. Özellikle Türkiye'de aynı mantıkla yapılan transferleri pek göremiyorken doğru bir futbolcu transferiyle hem ciddi reklam yapılabilir hem de ciddi getiriler getirebilirsiniz takımınıza. İşte günümüzde artık daha fazla kulüp, oyuncuların mali durumlarına yardımcı olma potansiyeli ve eski nesil oyuncularının düşüşe geçtiğini gördükçe genç taraftarlarının büyüdüklerinde idolleştirecekleri, destekleyecekleri ve finansal olarak katkıda bulunacakları yeni süperstarları talep ediyor.
Peki futbolcular neye göre değerleniyor? Bu durum biraz karışık diyebiliriz. Futbolcu değerleri dediğimizde öncelikle ülkemizde ilk aklımıza gelen yer Transfermarkt. Bu siteye göre İngiltere Premier Lig açık ara en değerli ligken onu La Liga, Serie A, Bundesliga ve Lig bir takip ediyor. Öncelikle bu sitede gördüğünüz bir piyasa değeri asla oyuncunun resmi değeri anlamını taşımıyor. Tamamen tahmini. Sitenin oyuncularının değerlerini belirlerken birçok aldığı kıstas var. Burada bir futbolcunun değeri belirlenirken oyuncunun yaşı, kulüp ve milli takımlarda gösterdiği performans, oynadığı ligin kalitesi, gelişme potansiyeli, oyuncu ile ilgilenen kulüpler ve tecrübesi gibi etkenler bir futbolcunun tahmini değerini ortaya çıkarıyor. Bu siteye göre Vinicius, Mbappe, Bellingham ve Haaland yüz seksen milyon euroluk değeriyle en değerli futbolcular. Ama şöyle de bir durum var. Transfermarkt manipülasyona çok açık. Özellikle iki bin on beş yılından sonra daha da popüler olan bu site için geçtiğimiz yıl şöyle bir haber yapılmıştı. Bazı menajerler bu siteyle anlaşarak oyuncunun piyasa değerini olması gerektiğinden daha fazla gösteriyor. Bu durumun olabileceği açık. Çünkü yapılan bir araştırmaya göre takımlar transfer yaparken yüzde seksen oranında bu sitenin verilerine ilişkin bir şekilde transfer ücreti sunuyorlar. Son olarak da yeniden belirtelim. Türkiye, Almanya ve Avusturya gibi ülkelerde en popüler futbol sitesi olsalar da Fransa, İtalya, İngiltere gibi ülkelerde pek esameleri okunmuyor diyebiliriz. Bu siteye alternatif olarak daha gerçekçi veriler ortaya koyan C S ve Football Benchmark siteleri mevcut. Bu siteler müthiş bir veri tabanı bulunduruyor ve Transfermarkt'ın aksine kulüplerin birçoğu ile işbirliği içerisinde. Son olarak ülkemize göz atalım. Ülkemiz transfer piyasasındaki şişkinlikten pek nasibini almamış gibi. Tabii ki de ülkemizdeki döviz durumunu göz ardı etmemek gerek. Geçmişte ülkemiz içerisinde kulüpler arasında birçok kez yüksek bedelli transferleri görmüşken artık daha çok bedelsiz transferler tercih ediliyor. Süper Lig'in en pahalı transferlerine baktığımızda zirvede iki bin iki bin bir sezonunun hemen öncesinde on yedi milyon euroya transfer edilen Jardel var. Geçtiğimiz iki yıl oldukça riskli bir mali tabloya sahip olmalarına rağmen Galatasaray ve Fenerbahçe bu rekora on beş milyon euro ile yaklaşmışlardı. Ancak bizim gibi futbol piyasasının yükselmesinden mali anlamda yerinde saydıkları için pek etkilenmeyen ülkeler genelde on on beş milyon euro arasındaki parayı çok nadir bir şekilde veriyorlar. Bizim süper diye tabir edilen ligimiz bonservis yerine maaşlı oyuncu çekmeye çalışıyor. İşte bu durumda olumsuz senaryolarda takımınızın borcuna borç katıyor. Çünkü genel olarak bonservisi yüksek oyuncu daha az maaş alır. Kulüplerimiz gerçek anlamda ne zaman bunu keşfederlerse o zaman ülke futbolu mali açıdan düzlüğe girebilir. Evet, makas artık çok fazla açıldı ve giderek daha da açılacak gibi. Genel olarak futbol piyasasının nasıl şiştiği, oyuncu değerlerinin manipülasyonlarla nasıl arttırılabileceğinden bahsettik. Artık bu oyun para üzerine kurulu. Günümüzde artık devasa bir sektör olan futbol, ilerleyen yıllarda bu şekilde devam ederse daha da büyüyecek gibi. Futbol artık sadece bir oyun değil, küresel bir marka ve doğru oyuncular size milyonlarca euro kazandırabilir. Peki günümüzdeki futbolcu piyasa değerleri abartılı mı? Hepinizin yorumunu bekliyorum.